Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Erkek kardeşime kendime kahvaltı hazırladım. Bayat ekmekler vardı. Onları böyle yumurtalı kızartarak değerlendirdim. Dünden birazcık kızartma kalmıştı. Dün akşamki yemekten. Kahvaltılıkları koydum. Öyle bir yağmur, öyle bir hava var ki sabah böyle bardaktan boşalcasına dökülüyordu. Şu an birazcık daha sakinledi. Markete gideceğim. Birkaç alışveriş yapacağım. Akşama güzel bir çorba yapmayı düşünüyorum anneannem için. Ee, güzel tarifler arayayım. Bulunca tarifi sizinle de paylaşayım. Arkadaşlar bulaşıkları yıkadım. Şu tencereye atmayı düşünüyorum. Şimdi markete gittiğimde böyle BİM'e A yüz bire güzel geliyor yani böyle tacım falan. Bakın şurada tacım da gayet de güzel. Öyle bir şey gelirse şunu atacağım ama bir şeyde de şey düşünüyorum. Acaba kızartma tenceresi olarak kullansam diye. Karar veremedim. Umarım güzel bir şey bulurum ve alırım. Neyse e, cifledim. Bu tarz e, anneannem teflonları falan böyle makineye attırtmıyordu. Tahta kaşık ve e, bıçaklar da dahildi buna. Alışkanlıktan kalma e, buraya dizdim, yıkadım. Makineyle çalıştım. Sonra tezgahımda güzel şu Aksperox olmasa ne yapardık bilmiyorum. Elimden hiç düşüremiyorum mutfakta. Burada yine kilimleri, paspasları yukarı kaydı, kaldırdım. Süpüreceğim. Hemen şöyle görünen yerleri sileceğim. Dün kızartma yaptığımız için silmiştim ama e, yine yine silmek böyle istedim. Sanki böyle bir yapış yapış şey var. Bu arada bizim e, boyamız Dio arkadaşlar. E, buradan aşağıya çay dökülmüş ve e, farkında olmamışız. Bizim de en büyük sorunumuz şu ocak kısmıydı. Bir şeyler dökülüyordu. Elimde ıslak bezle orayı sildim ve hemen çıktı. Eğer ki evinizi boyatmak istiyorsanız şöyle genel bir göstereyim. Dio alın. Kesinlikle bizim şurası hala yarım kaldı. Tamamlanmadı ama e, Dio su bazlı silinebilir bir boya ve e, öyle ki hani az bir lekede anında bir bez vurduğunuzda tertemiz oluyor. Ve sırf böyle duvar silme mopları falan var. Özellikle Silva'nın kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok iyi oluyor. Ben şimdi bu bilgiyi de verdim. Yani gerçekten boya alacaksınız, boyatacaksınız. Ben şöyle düşünüyorum. Hatice çıkar artık şu başörtüyü başından, değil mi? Ee, şöyle düşünüyorum. Boya yaparken o kadar çok eziyete giriyorsunuz ki bütün yani kaldırmadık, üstünü kapatmadık, çekmedik, eşya kalmıyor. Evde çok büyük bir eziyet biliyorsunuz. Hatta ben boya yaparken dedim ki bir daha boya yapmaktansa taşınmayı yeğlerim dedim hani. O kadar zor. E, boyacıya da bir sürü para veriyorsunuz. Bir sürü temizlik yapıyorsunuz. O çektiğiniz çile çabası. E, uygun bir boya alacağınıza en kalitelisini alın bence boyanın. Tabii ki sürekli renginden sıkılmayacaksınız eğer ki. En kalitesini alın, bir kere yapın. Sonra o eziyetinizi bir kere kaldırın. Sonra hemen bir yer pislendi mi böyle bezinizle silebilirsiniz. Tozlandı mı tozunu alabilirsiniz. Bizim önceki boyamız çok kötüydü. Leke asla çıkmıyordu. Silmeye çalışınca boya kendini veriyordu. Ee, ben gidince yaklaşık Dio'yla e, Bir şey vardı diyor. Marshall, Marshall'la başka bir böyle boya markası vardı. Aralarında benim alacağım boyayla dört yüz elli T L fark vardı. Dedim ki dört yüz elli T L için ben iki sene sonra aynı eziyeti çekemem. Gideyim en kalitesini alayım. İyi ki de diyorum şu an o boyayı almışım. Yani boya konusunda diyor diyorum ve tek geçiyorum. Mutlaka onu tercih edin. Bu önemli bilgiyi de verdiğime göre evi süpürüp markete gidelim. Kamerayı koymak için yeni bir yer buldum. Çok mutluyum. Ya markete gittim. Sinir oldum. Neden sinir olduğumu birazdan göstereceğim. Valla kas yapıyorum kızlar. Bir arkadaş demişti ki o sofradan bu sofraya oturuyorsunuz, nasıl zayıf kalıyorsunuz? Ben zayıf olduğumu, zayıf bir kız olduğumu düşünmüyorum. Görümcem ve Can bunu inkar etse de ben kendimi zayıf bulmuyorum. Kilolu değilim sadece ama zayıf bulmuyorum. Neyse. Bakın yağ aldım. beş litre. Evdeki eksikler. Bence en önemli eksikler. Tablet aldım. E, Fairy kadar güzel değil. Böyle parıl parıl parlatmıyor. Çok pahalı ama Fairy. Gene burada <laughs> cimri diye yorum gelecek. Şöyle e, ben makineye gerçekten bulaşığı çok temiz yerleştiriyorum. E, hani böyle suyun altına akıtıp su israfı yapmıyorum. Ona da karşıyım. O zaman niye makine kullanıyorsun? E, çok azıcık bir su yapıyorum. Şu kadar kovada minnacık bir su yapıyorum. Onu güzelce akıtıyorum. O şekilde koyuyorum. Benim hiç bulaşığım pis e, kalıntılı, yemek kalıntılı olmaz. Böyle direkt yağlı olmaz. E, o yüzden Finish'i kullanınca da memnun kalıyorum. Makinemize ve zarar vermemiş oluyoruz. Makyaj pamuğu çok önemliydi. Yoktu. Un. Valla Bim'in şu efsane ununu aldık. Anneannem farklı bir un alıyordu. İlk defa aldım. Açıkçası bir daha markete dönmeye halim yoktu. Salatalık aldım. Hem kahvaltı hem akşam salata yapınca çok tüketiyoruz. Domates aldım. Kendime Nesfit aldım. Diyet yaptığımdan <laughs> değil, çok sevdiğimden bir tane aldım. Ee, tavuk aldım. Annem tavuk yemeği istedi. Ben de bayağıdır yemiyordum. Ee, dayım yapmıştı bana tavuk gerçi. Yumurta aldım. Diş macunu bitmişti. Diş macunu aldım. Ee, krem peynir aldım. Anneannem sever diye. Şey aldım. Bu e, hiçbir yerinde, sadece bir mixi çok güzel. Fişlerimi aldım. Diğer fişim nerede? Şimdi size neden... Aa, diğer fişim yok. Cüzdanın içinde olabilir. Şimdi size neden kızdığımı söyleyeceğim. Bakın şu, şu poşet bizim marketin poşeti.
Şu belli oluyor mu bilmiyorum ama Bim'in. Şöyle ikisini yan yana koyduğumda aradaki farkı göreceksiniz. O kadar ince ki hemen yırtılıyor. Yani bu bir, iki, üç, yani şu poşete bakın. Bir de şuna bakın. Hani çok ince. Yani ilk böyle elime aldığımda hani belki bir iki tane böyle olur ya, silik çıkar, şey yazısı markası gözükmez falan, öyle bir şey sandım. Birkaç keredir bakıyorum öyle gerçekten. Poşet şu. Ee, çalışan kızı dedim ki bu nasıl bir şey ya dedim. Hani biz e, poşete ücret ödemezken daha kaliteli poşet kullanıyorduk. Yani o kadar saçma bir durumun içerisine giriyoruz ki milletçe. Ya bu nedir? Şuna para verdik, yırtılıyor. Yani dolduramıyorsun içini adam akıllı. Gerçi bizim pazar market poşetimiz var diye hiç yanıma götürmeyi unutuyorum. Çantamız var. Neyse kız dedi ki evet hanımefendi haklısınız dedi. Çok şikayet geliyor. Dedim ki hani bindiriyor musunuz? Ya dedi biz öyle bindiremiyoruz. Müşterinin hizmetlerini aramalarını söylüyoruz dedi. E, poşeti gramından düşürmek için incelttiklerini düşünüyoruz dedi. Bim sana söylüyorum. Bu nedir ya? Yani şu poşeti parayla satmak nedir? Tamam sat. Sat da şöyle bir poşet sat. <laughs> Şunları yerleştirip yemek yapalım. Sabah size güzel bir çorba tarifi bakacağım dedim ama annemin özel isteği tavuk ve bulgur pilavı. Ee, şimdi tavuğumu yıkadım. Tuzlu, bol tuzlu suya koydum. Patateslerimi doğradım. Evde olan malzemeler, yoğurdum az ama burada yoğurt, sıvı yağ altta, e, salça, kimyon, kekik ve pul biber ve tuzunu atıp bunu da süzüp bunu bir güzel yoğuracağım şimdi. Evet arkadaşlar, tavuklarımın harcını bir güzel böyle karıştırdım. Tuzunu da attım. Şimdi fırın torbasına böleceğim. E, iki yüz derecede artık kaç dakika pişecek acaba bilmiyorum. Mikrodalga beş yüz otuz otuz beş dakika, otuz beş dakika anca pişer. Aynen. Orada öyle yazıyor. Neyse hemen atayım şunları fırına da. Evet, tavuklar fırın poşetine konuldu ve fırına gidiyor. Ben de hemen hemen koşa koşa bulgur pilavını yapıyorum. Geldik bulgur pilavına arkadaşlar. Burada üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ var. Üzerine önce soğanları atacağım. Soğanlar hafif pembeleşince ardından biberleri atacağım. Daha fazla bibere ihtiyacım vardı ama evde kalanlar bu. Dedi ki Hatice markete gittin niye almadın? Pazara gideriz diye düşündüm. Ee, bugün bunları ya- yapacağım. Yarın da yeriz. Perşembe günü pazara gideriz. O yüzden bu tarz sebze işine pek girmek istemedim. Şunları birazcık kavuracağım. Soğanlarım diriliğini kaybetti. Üzerine hemen biberlerimi de aktarıyorum ve hemen tek elle çok zor. Şuradan bir yemek kaşığı tereyağını da aktardım. Güzelce kavuracağım.
Mis gibi kokuyor ya. Şu soğan kavrulma kokusuna bayılıyorum. Üzerine bir adet rendelediğim domatesi ekliyorum. Şimdi bir yemek kaşığı şöyle salça ekledim. Biber salçası biz sevmiyoruz. Buraya da pul biberimi, karabiber ve tuzunu ekledim. Şimdi bunları da hep birlikte güzelce karıştırıyorum. Pilavımın harcı hazır. İnşallah güzel olur. Çünkü bulgur pilavı bizim için önemli bir konu. Annem de ben de çok severim. E, evde beyaz pirinç pilavı tüketmiyoruz biz genelde. Dedem varken dedem sevdiği için, Ali sevdiği için genelde yapılır ama ne annem ne ben sevmeyiz, yemeyiz de. Böyle misafir falan gelince hani pirinç pilavıdır ya biz Türklerin. O zaman böyle yapınca bir iki kaşık, yani iki yemek kaşığından fazla da öyle çok tükettiğimiz söylenemez. İleride bu durum değişir mi bilemem. Şöyle bir yemek, bir su bardağı bulgurumu ilave ettim. Güzelce kavuruyorum. Bu arada A yüz bire BİM'e bakacaktım tencere var diye. Vardı ama öyle tacım falan yoktu. Kumsal vesaire diye bir şeyler vardı. Benim de çok içime sinmedi açıkçası. O yüzden almadım. Karaca'dan almayı düşünüyorum yine bir gün Migros'a gittiğimde. Şöyle iki su bardağı kadar suyumu ilave edeceğim. Bu pilav ölçüsüne baktığımda bir su bardağına iki su bardağı su diye yazıyordu. Ama bana birazcık az geldiği için şöyle hafif üstüne demledim. Ağzını kapatıyorum. Altını kıstım. İnşallah tadı güzel olur. Mutfağımı toparladım. Salatamı da yaptım. Güzel böyle bir göbek salata yaptım. Her şey hazır. Yemeklerim pişecek. Ocaktan ve fırından almayı bekliyorum. Sonra tamam. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ben tabii ki sofraya çekmeyi unuttum. Sevda ablayla annemi evde bıraktım şimdi. Ee, benim Trendyol kargom vardı. Bizim hemen burada teslimat noktası var. Evimize çok yakın. Ben de kargoyu hani geliyor zile basıyor bulamıyor falan. Ben de teslimat noktasına söylüyorum. Oraya geliyor. Şimdi e, ürünüm gelmiş, onu almaya gideceğim. Bir arkadaş vardı. Benim böyle dışarı çıkmama çok kızıyordu yazmaya da. Tülbent'te artık siz ne dersiniz? Her böyle çıktığımda da o aklıma geliyor da yapacak bir şey yok şimdi iki dakikalık yer için. Yani şal mı başörtü mü yapacağım, makyaj mı yapacağım hiç gerek yok. Üşeniyorum.
Fazla üşengecim bu aralar. Farkında mısın? Sosyal medyada bile hiç aktif olmuyorum. Instagram'da falan. Telefonu hiç elime almıyorum. Çünkü ev işlerini yapıyorum. Videomu çekiyorum. YouTube videomu. Ee, Kur'an dersime çalışıyorum. Kitabımı okuyorum derken inanın şu telefonu elime aldığımda sadece video çekip bırakıyorum. Hiç sosyal medyaya girip böyle zaman harcamıyorum. Zaman harcayan birisi değilim. E, hatta bu duruma ablamlar işte köyde e, teyzemler falan çok şaşırmıştı. İşin sosyal medya ama sen telefonla hiç uğraşmıyorsun diye sevmiyorum aslında. Gerçekten hiç sevmediğim bir şey. Ve e, özellikle hani böyle üç beş kişi buluşur, bir araya gelir. Herkesin elinde telefon olur ve hiçbir muhabbet olmaz. O duruma da çok gıcım. O yüzden benim yanımdaki arkadaşlarım da pek telefonunu eline almazlar sırf bu yüzden. E, anı yaşamak daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi kargoyu alırken bu çene nereden düştü bilmiyorum da gideyim alayım. Şunu aldıklarımı size de göstereyim. Bir şey diyeceğim. Teslimat noktasına gittim. Çok büyük bir paket vardı. Diyorum ki en büyük paket benim. Bu gelmiş. Parça parça gönderiyorlar. Niye ki? yedi sekiz tane ürün aldım. <laughs> Adam da dalga geçmişim gibi. En küçük parça sizinmiş dedi. Ay sinir oldum. Şunun için gittim yani koşa koşa. Neyse. Evet bakın yanımda kim var? Anneannem bensiz kalamadı, koştu geldi peşimden.
Evet, kızımın peşinden geldim. Kızımı çok seviyorum, özledim. yirmi beş günde döndüm, bir daha geldim.
yirmi beş günde olmadı ki.
Sen geleli kaç? İyi olma, doğru, ben köye gider yirmi beş gün oldu.
Olmadı. Ben kaçında geldim? E, dördünde geldim. Bugün ayın kaçı? on altısı. on iki gün olmuş anneanne be.
Kız anca mı oldu? Ben çok oldu zannediyorum.
<laughs> Hayır çok olmadı.
<laughs>
Köyde bile iki hafta kalmıştım.
Evet, doğru.
Anneanne beni nişanlar mısın lütfen?
Kız,
Yüzüğüm. Biliyorlar. Unuttuğumuz orada.
ben sana çıkartma parmağından dedim, değil mi?
Çok kızdıydı. Neyse yüzüme tekrardan kavuştuk. Ee, anneanne şu Doğankent'teki bir şeyi anlatsana. Ne dediler sana Doğankent'te?
Ha, bana diyorlar ki Doğankent'te şey, bizim de anneannemiz olur musun? Hatice Ebrar'ın anneannesisin sen değil mi diyorlar. Evet diyorum. Sen bizim de bir anneannemiz olsun. Ne kadar iyi anneannesin diyorlar bana. Ben de olurum olurum dedim. <laughs>
Seni, sana hiç öyle şeyler demiyorlar. Sen çıkmıyorsun çünkü kameralara.
Evet.
Beni seviyorlardı. Seviyorlar da çıkmıyorsun kameralara. Şimdi çay hazırladık biz. Saat de kaç? Bayağı bir buçuk ikiye geliyor. Birer bardak çay içip yatacağız arkadaşlar. Videonun kapanışını anneannemle yapmak istediğim için e, bu vakte kadar beklettim. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, seviyoruz.